Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber A yüz birin yirmi dokuz Ağustos Perşembe gününe ait kataloğunu beraber inceleyeceğiz efendim. Kırtasiye ürün, ürünlerini daha önce paylaşmıştık. Şimdi de mutfak ürünlerini beraber inceleyeceğiz efendim. Döküm basık tencere bin dört yüz elli T L. Renkli cam kase otuz beş T L. Renkli oval kase yirmi dokuz T L. Porselen suf, sufle kabı yirmi dört T L. Dondurma kasesi yirmi dokuz T L. Aluna X-Large filtreli sürahi dört yüz T L. Yağdanlık otuz dokuz T L. Cam sprey yağlık yetmiş T L efendim. Borosilikat bardak ve pipet seti altı parça yüz on beş T L. Frezya kase dörtlüsü seksen T L. Heybeli çay bardağı altılısı yüz T L efendim. üç çekmeceli baharatlık yüz otuz T L. Kahve tepsisi otuz T L. Emaye ürünler efendim doksan T L. Közleme tavası ve yuvarlak tepsi. Hazneli rende yetmiş dört T L. Cam sürahi ve cam kavanoz efendim elli T L. Standlı tuzluk seti ikili otuz dokuz T L. Dekotrend saklama kabı efendim otuz dokuz T L. Meyve desenli saklama kabı yirmi beş T L. Multimix salata seti dört parça yüz dokuz T L. Silikon tabanlı buzluk yirmi beş T L. Basit saklama kabı iki litrelik yirmi sekiz T L, bir litreli on yedi T L. Yumurta saklama kabı altılısı on yedi T L, bölmeli saklama kabı da aynı şekilde on yedi T L. Kraft poşet otuz dokuz T L. Tek kişilik sıvı geçirmez yatak alezi iki yüz kırk T L, çift kişilik üç yüz T L efendim. Pamuklu desenli yuvarlak halı iki yüz seksen T L. Katlanır küvet dört yüz T L, otuz yedi litre ebatında. Katlanır sele yirmi yedi litre ebatında yüz yetmiş T L. Katlanır maşrafa bir nokta iki litrelik otuz dokuz T L. Katlanır su kovası on üç litrelik yüz kırk T L. Toka çeşitleri standı on sekiz T L efendim. Asalı taş ve etek seti yüz yetmiş T L. dört katlı takı organizeri seksen T L. Standlı sıvı sabunluk ikilisi üç yüz T L efendim. Krom musluk başlığı elli T L. Erkek patik çorap beşlisi altmış T L. Ayakkabı rampası on T L.
J V S marka altmış beş inç televizyon yirmi bin T L efendim. Toshiba marka elli sekiz inç televizyon on yedi bin T L. Toshiba marka elli inç ebatında televizyon on üç bin T L. J V C marka kırk inç televizyon dokuz bin T L efendim. Toshiba marka otuz iki inç televizyon altı bin üç yüz T L. GoSmart marka Bluetooth hoparlör yüz kırk T L. GoSmart marka şarj kablosu kırk beş T L. Pirana marka akıllı saat dört yüz T L. Notebook soğutucusu iki yüz yirmi T L. GoSmart marka kulak içi kulaklık kırk beş T L. Metal U S B lifan yüz otuz T L. Karizma file çalışma koltuğu bin yedi yüz elli. beş bölmeli kitaplık bin T L. Raflı çalışma masası bin beş yüz T L. Sek marka buzdolabı efendim dokuz bin T L. Flavel marka büro tipi buzdolabı beş bin T L. Sek marka yedi kilogramlık çamaşır makinesi dokuz bin T L. Regal marka çay makinesi bin iki yüz T L. Arzum marka multi blender seti bin dokuz yüz T L. Phantom marka elektrikli süpürge iki bin altı yüz T L. Sinbo marka mini tost makinesi beş yüz kırk T L. Kiwi marka retro fırın üç bin T L. Aprilla marka erkek bakım seti beş yüz T L. Kiwi marka koltuk ve halı yıkama makinesi üç bin dört yüz elli T L. Standlı şarjlı su pompası iki yüz seksen T L. Elektrikli cezve üç yüz elli T L. Bahçıvan labne üç tane bulunuyor efendim seksen beş T L. Tarabya tam yağlı dilimli toz peyniri yedi yüz gramlı yüz kırk T L. Eti patisserie vişneli pasta altmış gramlı on dokuz T L. Bir şat tam kıvamında yoğurt yarım kilogramlı yirmi bir T L. Yörükoğlu ayran bir litreli yirmi altı T L. Sütaş marka krema iki yüz mililitrelik yirmi yedi T L. Yörükoğlu süt çeşitleri yüz seksen mililitrelik sekiz buçuk T L. Yörükoğlu süt yüz seksen mililitrelik sekiz T L. Az piliç dondurulmuş piliç şinitsel bir kilogramlı yetmiş beş T L. Has tavuk piliç kokteyl sosis bir kilogramlı altmış beş T L. Dondurulmuş piliç baget doksan T L. Orkide bitkisel sıvı yağ omega üç bir nokta yirmi beş litrelik altmış dört T L.
Burcu marka sos çeşitleri otuz iki T L. Green Life limon tuzu üç yüz gramlı kırk beş T L. Yakamoz üzüm sirkesi üç litreli kırk beş T L. Billur marka iri salamura tuzu üç kilogramlı otuz beş T L. Eti Lifalif yulaf ezmesi ince öğütülmüş altı yüz altmış beş gramlı elli T L. Kellogg Coco Pops çikolatalı mısır ve buğday gevreği iki tane yedi yüz gramlı yüz T L efendim. Nescafe Ice Toffee Nuts aromalı kahve onlusu kırk dört T L. Bebem Natural bebek bezi çeşitleri efendim iki yüz altmış T L. yedi kilogramlık Persil toz deterjan iki yüz on T L. Vernel marka yumuşatıcı beş litreli yüz T L. Lure dudak nemlendirici çeşitleri on beş mililitreli kırk T L. Kirpik kıvırıcı altmış T L. Arko Pro iki çift bıçaklı tıraş bıçağı onlusu altmış T L. Taft Curl Extra saç köpüğü yüz elli mililitreli yüz yirmi T L. Cips çeşitleri efendim kırk dört T L. Çerezya soslu fıstık cips çeşitleri efendim yirmi yedi T L. Yakamoz içecek çeşitleri beş litreli elli T L. Dimes meyveli içecek bir litreli otuz T L efendim. Çerezya Antep fıstığı iki yüz elli gramlı yüz otuz T L. Cipso yoğurt ve mevsim yeşillikleri aromalı patates cipsi yirmi beş T L. Fruitop karışık gazlı içecek on iki T L. Dimes Smoothie üç yüz on mililitreli yirmi üç T L. Fruit Drops Odero meyveli içecek çeşitleri yirmi yedilisi efendim yüz yirmi beş T L. Ülker çikolatalı gofret yirmi beş T L dörtlüsü. Ülker campare fındık kremalı bisküvi üçlüsü yirmi sekiz T L. Ülker dankek çeşit çilekli tart kek otuz iki T L. Dankek lokmalık kek çeşitleri yirmi yedi T L. Ülker kanki dolgulu süt çubukları otuz beş T L efendim, içerisinde sekiz adet bulunuyor. Ülker çokonat çikolatalı fındıklı gofret içerisinde üç adet bulunuyor otuz T L. Dido çikolatalı gofret otuz T L üçlüsü. Ülker bademli krokanlı çikolata otuz dört T L. Ülker fındıklı ve üzümlü sütlü çikolata otuz dört T L. Saklıköy sütlü çikolata kremalı bisküvi üçlüsü kırk T L.
Ülker Biskrem Ekstra Cookie çikolatalı kremalı kurabiye otuz T L. Ülker dokuz kat kat tat kremalı gofret çeşitleri sekiz T L. Ülker sekiz kek çeşitleri yedi T L. Crispy çubuk kraker çeşitleri beş buçuk T L. Ülker Olala çikolatalı sufle altılısı otuz beş T L efendim. Ülker Kanki süt kremalı kek altı T L. Mix mey meyve bar çeşitleri on T L. Ülker Olala çikolata soslu kek on T L. High Life bisküvi şekerli yedi buçuk T L. Yupometre yumuşak şeker çeşitleri dokuz T L. Ülker Çokomel bisküvi çeşitleri beş T L. M C V T tam buğdaylı bisküvi çeşitleri on dokuz T L. Ülker susamlı kraker altı T L. Efendim videomuz burada sona ermiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenir, abone olur ve yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. İyi günler dilerim.